Biz şike yapmadık. Bunu söylüyoruz. Ta birinci gün vatana gittiğimiz gün söyledik. Hapishanede söyledik, mahkemelerde söyledik, Silivri'de söyledik, Metris'te söyledik. Bu bir şike davası değildir. Onu da söyleyeyim. Trabzon bu dava şike davası olmadığı için ya Türkiye'de ihtilal yapılıyor. Daha farkında değil bunlar ya.
İhtilal mi yapılıyor?
İhtilal tabii, sivil ihtilal yapılıyordu ya. Daha hiçbiriniz uyanmadınız, anlamıyorsunuz galiba ya. 50 bin kişiyle Türkiye'de sivil ihtilal yapılıyordu. Bu kadar. Niye kaçıyorlar? Suçu olmayan adamlar niye kaçıyorlar abi? Suçsuzsan gelirsin çıkarsın mahkemeye. Ceza da yersen, hapiste yatarsan suçsuz olduğunu her gün bağırırsın. Söylersin. Bir gün adalet yerini bulur. Ama kaçıyorlar hepsi. Niye? Suçlular çünkü. Kırmızı bültenle aranıyorlar. Ben ceza yemiştim. 6 sene, 3 ay, 2 sene, 2,5 sene hapis yatacaktım. Özel uçakla geldim.
Sorularından biri de o olacaktı.
Kaçacak diyorlardı.
Evet.
Ben geldim.
Siz kaçanlardan biriyle çok bir ara beraberdiniz.
Niye kaçıyorlar? Hepsiyle beraber değil mi? Hepsiyle, bir tanesi de hepsiyle beraberdim. Hepsi geliyorlardı, yemek yiyorlardı, top oynuyorlardı, şarkı söylüyorduk, türkü söylüyorduk.
Nasıl? Sonra?
Hepsiyle. Daha sonra o isimleri bazılarının var, hiç kamuoyunda çıkmıyor. Niye saklanıyorlar, ne oluyor? Onları da bir gün konuşacağım. Bir televizyon programında onların isimlerini söyleyeceğim. Yani. Neredeler onlar? Çıkıp da hiçbir şey, ya daha iddianame doğru düz açıklanmamış, hiçbir şey olmamış şeyde, Beşiktaş'taki şeyde başsavcı bütün gazeteci basını topladı, açıklamalar yaptı ya. Hangi Türkiye'de yapılan davada bu hareket yapılmıştır ya? Savcı söz verdi. Bakın bunları buradan söylüyorum. Mehmet Berk söz verdi. Cihan bizim Kamer, Nihat Özdemir ve birisi gittiği zaman bizim arkadaşlardan siz bu kanunu çıkartın, ben hemen işleme koyacağım, başkanı bırakacağım.
Hangi kanun?
6222'nin değişme kanunu. Kanun çıktığı gün, bir gün öncesinde bizim iddianameyi çıkardılar ve bizi şeye sevk ettiler. Biz çok şey biliyoruz. Çok şey anlatacağız.
Başkanım sizin o dava sürecinde görev yapan hakim, savcı, yani hiç şu anda hiç görevde olan var mı?
Hepsi geziyor.
Peki neden Aziz Yıldırım ve Fenerbahçe peki?
Görevde olan kızakta herhalde.
Neden Aziz Yıldırım ve Fenerbahçe?
Ya mesele Aziz Yıldırım değil diyorum. Sana Türkiye'de ihtilal olur. Belki sana da sıra gelecekti ya. <laughs> Seni de alacaklardı belki. Sen anlamıyorsunuz olayı ya.
Ben çok röportaj yaptım orada sizle.
Ya askeri darbe olduğu zaman ne olursa sivil darbede de o olacaktı kardeşim ya. Toplayacaklardı. Belki de sen de içine girecektin, sen de gidecektin. Ne bileyim.
Sizin oraya gelip röportaj yaptım diye.
Nereye?
Ben de korkuyordum telefonda konuşurken.
Metris'e.
Neler söylediğimi sen biliyorsun. Bir gün söyle.
Peki başkanım, UEFA size şahsi olarak niye ceza veremedi?
<laughs> Bir gün söyle. Neler söylüyordum söyle. Veremez. Biliyor.
Ya her şeye verdi, kulübe verdi.
Biliyor.
Nasıl verdi?
45 dakika kasta savunma yaptım. O Eylül ayıydı. Eylül Arsenal maçının olduğu gündü. 45 dakika kasta 5 dakikadan fazla konuşturamazlar. Mahkeme gibi yapılan soruşturmanın dışında sana söz vermezler. 45 dakika konuştum. İngiliz avukatlar, İsviçreli avukatlar, İtalyan avukatlar ve şeyin avukatları. İspanyollar falan da vardı. Tamam, hepsi 45 dakika tek kelime bana ya yeter demeden. Daha söyleyecekseniz buyurun dedi. Ama Türkiye'nin bütün profilini o gün çizdim orada. O eğer şeyimi alabilsek,
İfadeyi.
ses kaydını o gün Türkiye için neler söylemişsem bugün hepsini yaşadım.
Savunmayı. Peki Sayın Başkan, bu dönemde Galatasaray'da bazılarını da suçladınız.
Hepsini söyledim. Şunu söylediler kasta, şunu söylediler. Hem de şeyde de hepsinde söylediler. Biz ancak bu emniyetten gelmiş şeyler üzerinde yorum yapabiliyoruz. Çünkü sizin federasyon bunları gönderdi.
Tamam başkanım da bugünkü
Davayı
Bir tane ülkeyi ele geçirmek için organize olan bir grubun siyasi darbe, yani sivil darbe yapmak isteyen insanların yaptığı operasyondur bu. Artık bunu herkes anlasın ve görsün. Türkiye'de ihtilal oluyordu. İhtilal böyle. Bak ben söylüyorum. İsteyen şey yapsın yani. Evraklar, dokümanlar, savcılarda, emniyetlerde her şey var. Herkes açsın okusun yani. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı her gün bunu söylev olarak söylüyor. Boşuna mı söylüyor? Ve ben inanıyorum ki ondan başka da kimse mücadele etmiyor bu Türkiye'de. Herkes menfaatleri doğrultusunda çekilmiş kenara, tamam mı? Hiçbir şey söylemiyorlar. Bir tek Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda kavgasını yapıyor. Bu da böyle.
Fenerbahçe. Evet. Fenerbahçe 3 Temmuz 2011'de
Sonra İlker Başbuğ
Fenerbahçe şike davası açıldı ve bu süreçte dik duran, gerçek mücadele yapan her boyutuyla ama başkanından son erine kadar Fenerbahçe inanılmaz tarihi bir direniş gösterdi.
taraftarına kadar.
Birlik ve beraberlik gösterdi. Bunu her zaman ifade etti.
En baştan en sona kadar.
En sona kadar.
Kim ne derse desin, evet 17-25'te çizgi çekiliyor, 17-25 değildir. Bunun Ergenekon var, Balyoz'u var, 3 Temmuz'u var.
Evet.
Yani bunlar yokmuş gibi davranamayız. Ve bu mücadeleyi, bu örgüte karşı direnişi, fitilini biz ateşledik. Ama unutmayın o günlerde. Şimdi Serdar Bey'e de geleceğim. O günleri unutmayın. Neler yaşadığımızı. Bütün devletin gücü arkasında polisi, savcısı, hakimi, medyası, Ve biz tek tabanca mücadele ettik. Hakkımızı koruyabilmek için. Belki bugün çok daha iyi anlaşılıyor. Başkanımız çıktı dedi, ne şikesi, memleket elden gidiyor dedi.
İlker Başbuğ Paşa da söylemişti. En büyük mücadeleyi Fenerbahçe verdi. Peki Fenerbahçe bu mücadeleyi vermeseydi FETÖ'yle mücadele bugün bu noktada olur muydu sizce Sayın Başkan?
Cevaplaması zor. Ama sokağa ilk biz indik. Her şey bize, bütün rüzgar bize karşıyken.
Evet.
O yüzden bu camia bu konuda saygı beklemektedir. O yüzden Nihat Bey'e olan tepkimiz böyledir. 9 senedir nelere maruz bırakıldık. Hala bunun sıkıntılarını çekiyoruz. Ve adaletin en kısa zamanda vicdanen aklanmış olan camiamızı resmiyette de hukuken de bu son noktayı koymasını bekliyoruz.
Bugün Fenerbahçe yenildi ve lider olamadı. Allah'a şükür Türk futbolu kurtuldu. Bugün itibariyle tertemiz bir ligimiz var. Ligimiz şaibesiz, sütten çıkmış ak kaşık bir ligimiz var. Fenerbahçe Allah korusun bugün yenseydi, bir şekilde o direkten dönen toplar gol olsaydı, bugün ligimiz şaibeli, rezil, organize ve iğrenç bir ligimiz olacaktı. Ama öyle olmadı. Şimdi kimse karnından konuşmayacak. 3 Temmuz komplo değilse, kumpas değilse, gerçekse o zaman diyeceksin ki 15 Temmuz'da darbe değildi. Ama bugün Allah'a şükür 15 Temmuz'da darbe oldu. Tekrar. 3 Temmuz'da tekrar kumpas oldu. Çünkü niye? Fener yenildi. Fener yenseydi 3 Temmuz tekrar gündeme gelecekti. İşte 17-25, öbür ne bileyim Balyoz, efendim Ergenekon, 15 hepsi tekrar belki de tartışılmaya açılacak. Şimdi bunları artık kimse karnından konuşmasın. Burada bir organize iş olmuşsa eğer 7 Şubat MİT krizinden başlayarak 7 Şubat MİT krizi, 3 Temmuz, 17-25 Aralık, daha sonra da nihayet 15 Temmuz'a varan bir silsile organize hareket vardır. Bir tanesini ayırıyorum, gerisini kabul et, öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey yok yani. Aynı yerden kebap yiyeceksin. Lüpletirken iyi. Ya işte o da onlar da öyle bir şey yok. Herkes kimse karnından konuşmayacak. Bu bir.
Ama ne bugün Fenerbahçe yenildiği için Allah'ımıza bin şükür ligimiz de kurtuldu. Bu Yargıtay'daki dava da kurtuldu. Tertemiz oldu her şey. Fenerbahçe yenilmeseydi kim bilir neler olurdu.
Açıklayayım o zaman.
Söyleyin, Fenerler de merakla sizi.
Evet, ilk defa Fenerler de rahatlasınlar. Fethullah Gülen'e yakın birisi spor camiasından Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın Fethullah Gülen aleyhinde söylediği sözleri yetiştirmiş Pensilvanya'ya. Bütün sebep bu.
Bütün sebep bu mu?
Bütün sebep bu. Aziz Yıldırım'ı tasfiye etme şeyi. Mesele Fenerbahçe meselesi değil. Aziz Yıldırım meselesi. Bunu söyleyen insanı da biliyorum. Çünkü kendisi anlattı bana. Özel bir uçaktayken söylüyor Aziz Yıldırım bunu. Senin ne işin var?
Ona söylüyor. Ne söylüyor Aziz Yıldırım?
Ya Aziz Yıldırım yani senin bu böyle bir adamın yanında ne işin var diyor ona.
Fethullah.
O da alıyor bu lafı Fethullah Gülen'e götürüyor. Ondan sonra Fethullah Gülen birisine taktı mı takıyor.
Aziz Bey kendi şahsi fikrini söylüyor diye kalkıp Türkiye'yi o anlamda da Fenerbahçe, şike davası, birçok Beşiktaş'ın başına gelenler baktığınızda.
Onun izahı basit. Neden Erdoğan'a düşmanlık yapıyor? Önünü kesecek, kendisini engelleyecek diye. Neden Aziz Yıldırım'a takıyor? Türkiye'nin en çok taraftarı olan kulübün başkanı ileride bu zihniyetteyse kendisine zarar verecek diye. Onu ekarte etmesi lazım.
Biz bu şike olayında beline beline çok sert vurduk. Şimdi gerçek bu. Aziz Bey'in o dönem şikeyle ilgili söyledikleri bir bir çıktı. O zaman kendisini takdir edeceğiz. Şapkamızı önümüze koyacağız. Kendi adıma o günkü şikeyle ilgili Aziz Yıldırım'ın şike yaptığına dair söylemlerim için, ağır eleştirilerim için hiç gocunmam, kendisinden özür diliyorum.
Direnenler dediniz de.
Evet, direnenler.
Şimdi orada birinin hakkını, bir grubun hakkını vermek lazım. Yani bu tozu dumana katarak geliyorum diye bağıra bağıra gelen Fethullahçı örgütlenmenin karşısına ilk çıkan grup kimdir?
Kimdir?
Sarı lacivert bir duvara toslamışlardır bunlar ilk olarak. Onun hakkını verelim tabii.
Fenerbahçe. <laughs> Peki.
Aziz Yıldırım'ın, Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nın, Fenerbahçe Kulübü üyelerinin ve Fenerbahçe camiasının bu Fethullahçı örgütün, dolu, dolu düzgün ilerleyen Fethullahçı örgütün ilk tosladığı duvar olduğunun burada hakkını teslim edelim.
Zor bir yoldur.
Peki.
Esasında şunu da söyleyip bitireyim.
Hadi bir cümle alayım.
Bu yapının, bu hukuka aykırı yapının çarptığı ilk duvar Fenerbahçe Spor Kulübü ve taraftarıdır.